Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşımla P E S V S atacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşım burada arkadaşlar. Ee, abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşım burada. Onun takımına da bir bakalım. Arkadaşlar video çektim. Video kaydı kapandı. Ee, maç odasındayken videoya başladım. Maç odasının kaydı kapandı. Ve şimdi başladım. Benim kadromda böyle arkadaşlar. Şimdi kim yaz kim kazanır onu yorumlara yazın arkadaşlar. Bakacağız. Kazanırım büyük ihtimal. İnşallah ben kazanacağım ya. Tahmini tahmininizi yazın arkadaşlar. Yani skor olarak.
Evet, bize katılan tüm izleyenlere keyifli bir akşam diliyorum. Çok güzel bir akşam.
Dur ya, spikerin sesini kısalım.
Futbol için en ideal koşullar.
Zaten spiker şeyi yaptık.
Atmosfer gerçekten inanılmaz. Stat ışıklarının altında.
Anlatımı zaten şey yapmıştık arkadaşlar. Yani ben konuşayım biraz. Spiker konuşuyor zaten. Şimdi Tony Adams aldık. Vur lan. Messi gel ona. Tam Costacurta aldı şimdi. Ona verdik. Bellingham. Bellingham da verdi Messi. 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 O vurdurmadı. Yine vurdurmadılar. Vur lan. Fena gitti ama yukarıdan gitti. Gördüğünüz gibi maç başladı arkadaşlar. Maç başladı zaten, ben spiker gibi niye size söylüyorum ki? <coughs> üç üç gündür üst üste video geliyor arkadaşlar. Onları yayında zaten. Brawl Stars videosu çekmiştim dün. O onu daha yayınlamadım. Onu bundan önce yayınlayacağım. Ondan sonra bunu yayınlayacağım. Yani saat saate zaten videolar uzun saat videolar ıı, bekle, bekleniyor. Bayağı sürüyor zaten yüklenmesi. Ha, gole geleceğiz. Gol. Oha! Ya bakın arkadaşlar, bu iki gün önce Neuer çıkardı. Neuer'i çok güzel bunun ya. Ama Kobel daha güzel bence. Yani Kobel daha güzel zaten de. Neuer bunun efsane gibi bir şey.
O benim nereye atacağımı biliyor artık. Hep sağ tarafa atıyordum. Hep orayı tutuyor şimdi. Arkadaşımda çok uzaklaştırma şeyi yok. Yani uzaklaştırmayı sevmiyor çok. Ama ben seviyorum ya. Yani tehlikeli bir bölgede. Neden olmaz? Lan olmadı. Dixon ye onu. Yes. Çekti korner. Tamam, korner güzel. <coughs> Neuer demişken kardeşim Neuer yes yer. Ya, o çocuklar çok cringe ya. Aldık şimdi Gvardiol verdi Messi, ay, Dixon. Messi yano. Messi. Messi şimdi. Oğlum top geçmiyor. Aha yedik. İşte bu, bravo lan. Beckenbauer. Beckenbauer. Bellingham şimdi indirdi Messi'ye. Messi alamadı. Vurdu Kobel. Kobel güzel aldı. Şu an çeyrek yarıya girdik ama on beş dakika. Ay sıfır sıfır. Koşar mı? Koşamadı. Guardiola değil. Kobel ve bravo. Kobel'e buff mı geldi arkadaşlar? Yorumlara yazabilirsiniz. Merak ettim. Çok iyi çünkü Kobel zaten eskiden de çok iyiydi de. Ben bunu iki bin yirmi dörtten ya da iki bin yirmi üçten beri oynuyorum. Bayağı güzel ya Kobel. Hı, Kobel'i oynuyorum iki bin yirmi üç iki bin yirmi dörtten beri. üç yıldan beri Kobel bende. Yani iki yıl üç yıldan beri Kobel bende. Ama ben bu oyunu iki bin on sekizde başladığım için iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonu iki bin yirmi bir en iyisi zaten benim açımdan. iki bin yirmi bir ben çok seviyorum. Onu da çok iyi oynuyorum. PlayStation'dan oynadığım var zaten. Al şunu ya artık. Lan alamadı. Guardiola dik. Hadi. Dixon al onu. Arkadaşlar şey yapmıştım. Bir tane Dixon'la bu arkadaşıma bir gol atmıştım. Orta sahanın biraz daha önünden. Oha Messi. Messi gidiyor. Ya.
Hadi. Alamadı. Yes. Gol. İşte bu. Fernando Torres. Müthiş attı. Yani müthiş attı dediğim. Beleş topu aldık attık işte. Trivela vurmasını bekliyordum da olmadı. yirmi altıncı dakika bir sıfır. Hadi be Dixon, oha. Şunun Van der Vaart'ı çok iyi ya. Olmadı. Ama beleş gol. Ama tövbe tövbe. Abi ben şu normal basılı tutuyoruz ya böyle topa kaydır şut var. Onu kaydırmıyorum da plase de vurmuyorum. O çok kötü. Yani çok kötü demeyeyim de. O ceza sahası içinde kullanılan bir şey bence. Hayır, dışında kullanılan bir şey bence. Ama çünkü kale boş olduğunda ben bir kere daha yaşadım. Boş kale kaçırdım. Plase vursaydım girerdi ya. Ama yavaş giderdi. Ya da çok az dokunsaydım. Dixon al onu. Ya bak. Adamlar çok yakınımda olduğunda hep şey oluyor. Vur. Adamlar çok yakınımda olduğunda normalde uzakta olduklarında çok hızlı ara pası veriyor ama uzakların ay yakınlarında olduğunda çok yavaş pas veriyor almaları için. Niye öyle bir şey yapıyorlar anlamıyorum. Hadi. Dixon al onu. Alamadık. Oo, güzel orta açacak kesin. Ama bizde. Vurdu. Ama vuramadı işte. Bak bunu diyorum işte. Girmedi kesin ha. Girdi. Ko- Konde son anda yak- e, alacak sandım da. Dokundum son anda topa. <clears throat> iki sıfır. on dakika yirmi altıda atmıştık değil mi biz? Ondan sonra on dakika on dakika sonra gol attım. Oh! Çok iyi kurtardı. doksana giriyordu galiba. İzlemeyecek kesin ha. Dedim. Çünkü arkadaşım izlemiyor benim bu gol, ay şutları. Golleri de izlemiyor. Aa.
Tony'ye verdi. Hata yaptı kesin orada. Bu sefer de ben yaptım. Van Dijk. Allah! Çok iyi paslaştım. <gasps> Nasıl kurtardı onu lan? Abi imkansıza yakın bir şey bu. Of. İşte bu Dixon. Allah. Kobel. Her yerden şut yiyoruz. Ben ona iki tane röveşata golü attım diye. O da full röveşata deniyor ama atamadım. Hala. Bir kırk altıda atar mıyız? Hadi be, geçmedi. Şurayı gördüm. Tekrar ya. Of, Van Dijk bravo lan sana. Oha, faul değil mi oğlum? Bravo. Hmm, olmaz buradan sonra ya. Olur mu acaba? Olmazmış. Olur lan. Ha, devam ettirsene hoca. Tam iki sıfır devreye. Önde başladık. elli bir kırk dokuz. Bir daha bakacağım şu istatistiklere. Kaleye bulan şut yedi, şutlar dokuz. Ben daha fazla şut çekmişim de Neuer kurtardı hepsini şerefsiz. Kobel'le Neuer'in kurtarışları şu an aynı beş beş. Ronaldo'yu sokmuş. Bravo. Dixon al onu. Aa! Aha, yiyeceğiz kesin, yemedik. Of. Ya olmadı. O zaman biz de vururuz lan. Bak kaleyi bulsa direkt direğe çarpacak. Ya Mbappe toptan niye kaçıyorsun abi ya? Hadi.
Abi niye bu kadar fazla vuruyorlar ya? Dudak uçuklatan vursam kaleye vuracak da korner olacak ama gol olmaz oradan. Ya olabilir belki de. Oha hayır. Olmaz. Yes. İyiydik. Net yedik. Önü bomboş. Yani önü bomboş. iki bir oldu. Hadi başlayalım. Moral bozukluğu yok. Lan ikinci gol de mi geliyor? Aha geldi burada. <gasps> Lan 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 lan. <laughs> Üç kere direğe çarptı. <laughs> Lan üç kere direğe nasıl çarpıyorsun lan? Nasıl oluyor? E tam bana da bir kere oldu da o da şansa bala. Cidden çok çok şanssız. Üst üste iki gol atıyordu. Olmadı. <clears throat> Direğe çarptı. O faul. Kırmızı mı? on kişiyiz. Topsuz alanda yaptı. Vuracak. Girmeyecek. Ha, biliyorum ki. Kobel. Korner aldılar şimdi. Korner kullanmayacak galiba. Yes, aldık. yetmiş beşte değişiklik vakti, hatta altmış. Of. Bravo. <coughs> Şimdi değişiklik vakti arkadaşlar. <coughs> Değişiklik yapıp geldim. Evet arkadaşlar, şimdi hata çıktık. Penaltı. Şimdi arkadaşlar biraz beklettim. Video çok uzun olmasın diye. Son anda kaydı açtım. Penaltı. Şimdi Kobel'le atmamız yok mu? Bakın. Şimdi o, o benim ortaya vuracağımı biliyor. Ortaya tutacak ya da sağa atlayacak. Sola atlamaz o. Aynen atlamaz.
Asiko. Yes. Orta sahadan gol yemek istemiyorum şu an. Ya. Foul. İmkansız, atamaz buradan. Uf, az farklı kaçtı. Şimdi tekrar geldik. Hadi Dixon verdi. Messi, Messi. Uf, Messi. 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 Abi ya, şanssızlığa bak. Ronaldo. Ronaldo ne alaka lan? <clears throat> Koy lan. Güzel kaydım topa. Uf, Van Dijk bravo. Lan. Uf, olmadı ya. Vur lan. Abi olmuyor. Bir defansif çekmem lazım. Evet. Abi hayır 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 hayır. Aha yedik. Kobel. Kobel bravo lan sana. İşte bu. Arkadaşlar ara ara kayıtı kesiyorum. Çünkü video yirmi dakika olmasın diye. Yedik bunu artık. Messi be. İşte bu. Manyak ettim adamı. Adamı manyak ettim orada. Olmadı ya. Kayıt kapalıyken o, o çalımı attım yani. Abi niye ben kayıt kapalıyken bu kadar iyi oynuyorum? Oo. Ben o, o of bravo. Hadi. Bravo Messi, ay Gvardiol.
Of. Dixon gebert şunları. Aynen gebert. Oh. Ay. İyi yaşadınız alırım arkadaşlar. Hep beraber. Oha. Kobel niye öyle bir şey yaptı? Olayları çözmemiş. Buraya atacak. Atmamış ve gol. Şuna bak. Oo, ben bu golü nasıl yiyorum ya? Şuna bak. Geri, geri full defansa çekti. Of, olmuyor. Ne yapacağım ki? Bravo Guardiola, ye onu. Çıksın lütfen. Dik dik. Hayır, al onu, al onu lütfen, al onu. Yes. Net yedik. Ya yenilelim de bitsin şu maç ya. Yüz. Son dakika bir gol atar mıyım? Siktir git ya. Uf. Devam. Abi niye olmuyor? Aman aman. Sıçtık. Yes. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bay bay.